Yüksek tutuş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Yağmur yağış demeden. Yağmur yağış demeden. Diken dinlemeden. Diken hendek dinlemeden. dinlemeden. Bahçe sahibini gözetmeden. bitmeden. daha, çölünde, çölünde, şaduda, şaduda, nanduda, nanduda, ben yaşadı, ben yaşadı, turnike, turnike, uzanda, uzanda, koskoyda, koskoyda, oyladılar, oyladılar, her zaman, her yerde, her, her zaman, her yerde, çalışacağım ha,